Gel bakalım. Senin için uygun bir ev biliyorum. Bak burası fakirin evi. Benim çok uzun zamandır dostumdur. Sakın benim yüzümü kara çıkartma, tamam mı?
Merak etmeyin komiserim, hiçbir sorun çıkmayacak.
Öyle olmasını umuyorum dostum.
Aa komiserim siz mi geldiniz? Hayır olsun gecenin bu vaktinde. Bir sorun yoktur umarım.
Fakir, bu arkadaşımız kaybolmuş. Kalacak bir yeri yok. Onu bu gece misafir edebilir misin?
Komiserim yani siz güveniyorsanız sorun değil. Tabii ki yardımcı olmak isterim.
Ben de tanımıyorum ama iyi bir arkadaşı benziyor. Bu gece burada kalsın, sabah bakarız bir çaresine.
Olur komiserim. Siz nasıl uygun görürseniz.
Tamam o halde. Hadi iyi geceler size. Görüşürüz yarın.
İyi geceler komiserim. Görüşürüz. Buyur dostum gel sen de gir içeri.
Çok teşekkür ederim beni kabul ettiğiniz için. Size minnettar olacağım.
Önemli değil kardeşim, merak etme. Kerem komiserin ricası zaten bizim için bir emirdir. Sen kimlerdensin? Nasıl kayboldun? Anlat bakalım.
Bizim köydekiler kafayı yemişler. Beni büyücü ilan ettiler köyde. Ve herkes beni köyden kovaladı.
Kim geldi baba gece vakti? Bu adam da kim? Gel Arda gel. Bak misafirimiz var bu gece. Bu amcan yolunu kaybetmiş. Bizim misafirimiz olacak bir geceliğine. Peki baba işine karışmak gibi olmasın ama ne bileyim. Yani gece gece tanımadığımız bir adam falan. Merak etme oğlum. Gel bak gel. Kerem komiserin getirdi. Bu adamı hiç gözüm tutmadı. Gece vakti nereden gelmiş ki acaba? Kesin bunda bir iş var. Tipine bak şunun, tipi de değişik. Oğlum tanışsana amcayla. Neden öyle dondun kaldın? Bir merhaba bir hoş geldin desene misafirimize.
Arda, neden öyle bakıyorsun bana? Arda beni sevmedi sanırım fakir dostum.
Yok yok, olur mu hiç öyle şey? Heyecanlandı bizim çocuk. İsminiz neydi sizin bu arada, sormayı unuttuk.
İsmin mi? İsmini gel bakalım kulağına söyleyeyim senin. Benim adım Abuzer. Büyücü Abuzer derler bana.
Demek öyle diyorsun ha? Hepsini Arda yaptı demek. Şimdi sorarım ben ona. Ha? Ne diyorsun baba? Ne yapmışım ben anlamadım. Ne söyledi bu adam sana? Başım çok fena dönüyor. Midem bulanıyor. Bana bir şeyler oluyor galiba. Ne oluyor böyle? Ne oldu baba? Neyin var? İyi misin? Neler oluyor böyle? Kendine gel baba. Demek öyle Arda ha? Seni gözüm görmesin. Derhal bu evi terk et ve bir daha yüzünü görmek istemiyorum senin. Baba neler söylüyorsun sen? Ne yapmışım ben? Bu adam ne söyledi sana? Ne oldu sana?
Ben bir şey söylemedim evlat. Sadece ismimi söyledim. Olayın benimle ne ilgisi var yahu?
İyi bakalım baba. Gidiyorum ben şimdi. Ama bu söylediklerine çok pişman olacaksın. Her şey çok geç olacak. Gidiyorum ben şimdi. Bu yaptıkların ve söylediklerin için çok pişman olacaksın baba. Evet, bu terbiyesiz Arda'yı da gönderdiğimize göre artık kendi işlerimize bakabiliriz.
Evet fakir kardeşim. Beni de hiç gözüm tutmadı. İyi oldu onu gönderdiğin.
Fakir aşkım, ne oluyor gecenin bu vaktinde bağırışlar falan? Bu adam da kim? Ne işler çeviriyorsunuz siz bakayım? Gel Miray gel. Bu adam bu gece bizim misafirimiz. Kerem komiser getirdi. Kimsesi yokmuş, kaybolmuş.
Merhaba hanımefendi. Rahatsızlık verdiğim için özür dilerim gece vakti. Umarım affedersiniz beni.
Olur mu canım? Önemli değil lütfen. Rahatınıza bakın. Fakir aşkım Arda nerede onu göremedim. O terbiyesizi kovdum bu evden. Bir daha asla bu eve giremez. Arda lafını duymak bile istemiyorum. Fakir saçmalama. Nasıl gecenin bu vaktinde Arda'yı kovarsın? Neden böyle bir şey yaptın?
Hemen size şöyle anlatayım hanımefendi. Bakın şimdi sizin bu Arda var ya.
Vay terbiyesiz Arda vay. Demek öyle yaptı. İyi yapmışsın aşkım kovmakla. Eyvah, yağmur da bastırdı. Hemen kendime sığınacak bir yer bulmalıyım. Her yerim sırılsıklam oldu. Ah baba, şu halime bak, beni ne hallere soktun. Anlamıyorum ya, anlamıyorum. Bir insan çocuğunu hiç mi merak etmez ya? Bu hava, ben nerede kalacağım ben ya? Kendime geceyi geçirmek için sığınacak bir yer bulmalıyım. Şu havaya bak, iyice kötüleşti. Sanki üzerimize lanet yağıyor. Bu hava hiç bu kadar kötü olmamıştı. Şu içeride birileri var mıdır acaba? Beni içeri alsalar, bu gece bankada kalsam. Ama yok galiba kimse, baksana. Oğlum Arda, kaldım bu gece dışarıda. Hava da çok kötü. Ne yapalım artık? Şuraya köşeye geçeyim de bari havanın durmasını bekleyeyim. Allah'ım sen bana yardım et. Hem fakir bir hayat yaşıyorum, hem de sokaklarda kalıyorum. Hem de bu havada. Hava çok kötü. Umarım başıma bir şey gelmez. Çok korkuyorum.